Evet, merhabalar. Mucizevi canlara kocaman bir merhaba. Evet, bugünkü konumuz şans ve bizler şansı hayatımıza gerçekten çekebilir miyiz? Yoksa var olan bir durum mu? Hoş geldiniz Nafiye Tarhan Hanım, hoş geldin Yoncacığım, hoş geldiniz. Buraya katılan herkes, e, şanslı görüyorum. Çünkü, e, konuştuğum her şey bizim yaşamımızla alakalı ve yaşamımızda yaşadığımız, Adife Yıldız'cığım hoş geldin. Yaşamımızdaki bu durumları ne kadar hızlı bir şekilde düzeltebilirsek bu yanlış anlaşılmaları ve algıları, o zaman yaşamımıza çok mucizevi bir şekilde devam ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz şans. Ee, dilerseniz yazabilirsiniz şansla ilgili, hmm, nasıl çekebilirim veya şansın benim yaşamımda var olduğunu ben nasıl anlayabilirim? Ee, evet, biraz bekleyelim katılımcı arkadaşlarımızı. Ondan sonra, e, <laughs> bekledikten sonra başlayacağız. Ee, Çiğdemcim hoş geldin. Ömer Bingol hoş geldiniz. Evet, çok güzel şeylerden bahsedeceğiz. Bugün yaşamımızda var olan bu durumları gerçekten şanslı mısınız? Sorun bakalım bir kendinize. Şanslı olduğunuza inanıyor musunuz? Yoksa başka insanların şansları, e, başka bir, e, şans, bir arkadaş var, bir istek gönderdi de onu kontrol ediyorum. Evet, şimdi, e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, şans gerçekten bizim genetik olarak da inandığımız ve başka insanların en iyi çıtalara geldiğinde onun başarılı olarak oralara geldiğini zannediyoruz ama başarıyla şansın yakından uzaktan alakası ne yazık ki yok. Onu söyleyeyim buradan herkese. Ee, evet, katılımcıları bekliyoruz. İpek'cim hoş geldin ablacığım. Evet, bugün, e, farklı auradaki insanları, e, konuk olarak alıyorum. Evet, şu an gelen kişilere baktığım zaman onların rezonans alanlarını da tabii görüyoruz bizler. Ve bugün şanssa konu, demek ki onlar da kendilerine şans konusunda, hoş geldin İpek'ciğim, el sallıyorum buradan sana. Şans konusunda kendilerine şanslı hissettikleri için bu yayına katıldıklarını düşünüyorum. Zeynep'ciğim hoş geldin. iki bin on iki hoş geldiniz. Evet, bir beş dakika daha bekleyelim. Ondan sonra, e, şans nedir? Şans bizim yaşamımıza gerçekten sonradan edinilen bir şey midir? Bunu yaşamımıza gerçekten çekebilir miyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Evet, mucizevi bir yayın olsun ve bu videoyu izleyen kişilerin hayatında da mucizevi açılımlar. İlhan Bey hoş geldiniz. Mucizevi açılımlar gerçekleşsin.
Merveciğim hoş geldiniz. Ee, baştaki linkleri okumuyorum. Ee, direkt isimlerden <laughs> giriyorum ben. <laughs> Bu konuda bu, böyle bir e, düşüncem var. Büşra'cığım, Büşra Görmez hoş geldiniz. Şimdi şunu demek istiyorum. beş on dakika sonra yorumları kapatacağım. Varsa sorularınız buradan alalım. Sonra ben yayın esnasında e, o sorulara gerçekten hızlı bir şekilde cevap da verebilirim. Varsa kafanızda gerçekten şans herkese gelir mi? Huriye'cim hoş geldin. E, <laughs> liseden arkadaşım hoş geldin. Yaşam bize nasıl akar? Şansla akar demeyi de öğrenelim. Yani yaşam bize mucizelerle ve şansla akar demeyi de hayatımıza koyalım. Neden koyalım? Çünkü bunu konuşursak şans konularını yaşamımızda var olduğunu gerçekten ama gerçekten inanırsak bunu yaşamımıza çekebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, katılımcılarımız güzel ve şimdi yorumları da e, kapatalım. Evet, şimdi öncelikle bir şanstan bir bahsedelim. Şans, insanların aslında Yüce Yaradan'ın bizlere vermiş olduğu durum ve koşullardır. Biz bu şansı ne zaman fark edebiliriz? Algılarımız ve farkındalığımız açıksa. Yani yanınıza koyulan bir gazete olur. Instagram'da dolaşırken ansızın önünüze gelen durumlar veya yazılar veya gerçekten sizin şansınızı arttırabilecek bir milli piyango çekilişi veya herhangi bir sayısal loto gibi gerçekten şanslıysanız şansınızı bu tarz oyunlarda denemenizi öneriyorum. Evet, bilinçaltında biz bu tarz oyunlara oynamasını kime öneriyoruz? Gözünü kapattığında bilinçaltında porsuğu veya fok hayvanını eğer gerçekten gözünün önüne getirdiğinde bu hayvanı görüyorsa o kişiye diyoruz, öneriyoruz, sen mutlaka oyna. Çünkü bilinçaltı onun gerçekten ama gerçekten şanslı olduğuna inandığı için porsuk veya porsuk hayvanını veya yunus balığını veya fok balığını söylediğinde buradan da anlayabiliyoruz o kişinin ne kadar şanslı olduğunu. Şimdi şans aslında bizim kendimizin oluşturduğumuz, yani bizim kendimiz onu hayatımıza çektiğimiz bir durumdur arkadaşlar. Şans hayatınıza çekilebilir. Şimdi çekebilmek için neler yapmak lazım? Mesaj okumamız olması lazım. Yani biz buna ne diyoruz? Mesaj okuma. Hiçbir şey tesadüf değilse hayatımızda bizler de bu mesaj okumayı büyütebiliriz. Çap olarak büyütebiliriz. Yani ne olabilir? Ansızın birinin önüne bir şey koyması. Hiçbiri e, tesadüf eseri değildir. Yani bunların hepsi yazılıdır ve senin o mesajı alıp okuman için önüne gelir. Bu bir kişiyle olabilir, bu bir gazeteyle olabilir, bu bir yakın arkadaşının gün içinde bahsettiği bir şey olabilir. Bu mesajları kaçırmayalım. Tabii kaçırmamamız için dediğim gibi korku frekansından arınıp tamamen şanslı olduğumuza inandırmayı başardıktan sonra. Şimdi nasıl şanslı olduğumuzu başarabiliriz? Bilinçaltına olumlama ve telkin. Şöyle en az otuz gün boyunca ben çok şanslıyım. Elimi neye atsam her şeyi kazanırım. Elimi neye uzatsam her durumda ve her koşulda o, e, kazandığım şeyi başarırım ve onun üstesinden gelirim. Bunu nasıl, e, başaracağız? Bilinçaltı olumlamalardan da anlıyor ve belli başlı objeler önereceğim şimdi size. Mesela, e, <laughs> yıldız objesi. Evinizde mutlaka köşenizde bir yıldızınız olsun ve oraya ritüel olarak şöyle deyin. Sen bugünden sonra benim yaşamıma ve haneme sonsuz şansı, sonsuz bolluğu çeken objesin diye kodlayın, gözlerinizi kapatın ve onunla masanızda, çalışma masanızda olabilir, gözünüzün önünde olan bir yerde mutlaka öneriyorum. Şimdi şansın iyisi de var, kötüsü de var. <laughs> Yani gene olay bizim algılarımızla alakalı oluyor. Yani bana göre şans şanstır. Bence şansın kötüsü yoktur bana göre. Yani ama genele baktığımızda algılardan dolayı şansın iyi, kötüsü de vardır derler, iyisi de vardır derler. Ben bunlara katılmıyorum. Ben gerçekten bilinçaltınıza telkin olarak ben şansı çekiyorum. Yaşamıma ve hayatıma şansı çekiyorum. Şansın kendisiyim. Bakın tüylerden de örnek verecek olursak neden bugün tüy kullandınız derseniz, evet tüyler yaşamınıza, tavus kuşu nedir? Bolluk, bereket, ama benim bilinçaltımda şansın simgesi olduğu için tüyleri ev, e, aksesuarlarımda ve, e, vücudumda çok kullanırım ve çok severim. E, bu benim her zaman bana neyi hatırlatıyor? Benim şanslı olduğumu. Sizler de bu tarz küpeler, evinizde, e, tüyler, e, mesela anka kuşu veya tavus kuşu, bunlar şansı çeken objelerdir. Ama dediğim gibi inanırsanız, yani bu tarz objelerin sizin yaşamınızda şansı çektiğine inanırsanız, evet oluyor. Gerçekten oluyor. Şimdi, e, Beyin ve zihin yapısı ikiye ayrılıyor. Sabit zihinler ve esnek zihinler diye. Yani bizim zihnimiz gerçekten geliştirilebilen bir zihin, esnek yapıda bir zihin. Yani yirmi bir gün bir davranışı bıraktığınızda nöron ağlarınız kopma gerçekleşiyor ve e, tamamen silinmese de artık o alışkanlığı bırakmak için e, bir şey yapmanıza gerek yok. Yani o yirmi bir günün sonunda artık o eylemi gerçekleştirmiyorsunuz. Şimdi gelelim, ben yaşamıma şansı çekebilmem için neler yapmam lazım? Dediğim gibi mutlaka olumlamalarımıza ben şanslıyım ve ben gerçekten çok şanslıyım. Ve ben e, bir ara denedim oyun oynarken, normal bir oyun oynarken şöyle söylüyordum. İnanamıyorum, mucize ötesi şansa sahibim. Bunu arka arkaya söyleyeyim. Bakın oyunlarda bile nasıl normal bir e, Instagram'da bu Candy Crush diye bir oyun var. Bu oyunu oynarken bile muhteşem ötesi şanslara sahibim diye bunu sürekli dile getirdiğimde bakıyorum. Bütün hepsi hızlı hızlı yuvarlanmaya başlıyor. Hızlı hızlı <laughs> o şansı yaşamınıza aslında siz çekebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Ama dediğim gibi kullandığımız kelimelere de dikkat etmeliyiz. Yani aa işte kara talihliyim, işte iptal ediyorum. İşte aa görüyor musun insanlarda ne şans var çıktı. Evet, bunlar şeytan tüyü deriz o kişilere. Yani talih kuşu kondu deriz ya. Kuşun bilinçaltındaki sembolü.